Evet dostlar, bugün ağır misafirlerimiz var. Brian seti geldi. Ondan bir önceki çıkmış olan Night Racer seti geldi. Ve bir de Kaido kargom var. O çok önemli değil. Ona en son hızlıca bakarız da. Bugün hem Brian setini hem Night Racer setini hem de Hot Wheels Fast and Furious için yeni uzun kart metoduna, beşli uzun kart setleri metoduna geçtiğinden beri çıkan beş setteki en arzulanan arabalara beraber bakacağız. Yani daha çok J D M ve ilk iki film, ilk üç filmden olan arabalar oluyorlar biliyorsunuz bunlar. O şekilde. Brian setinden başlamayacağız tabii ki. Night Racer setinden başlıyoruz. Bu seti ben Almanya'da ikinci elci uygulamalarından birinden aldım. Kleinanzeigen'dan almış olmam lazım. Ve setin zaten normal satış fiyatı mağazalarda yirmi euro. Ben de seti yirmi euroya aldım yani. Hatta evet, bu seti hiç Almanya'da görmemiştim. Paketlemeye de bakın, gayet güzel paketlemiş abim yani. Bunları açtık. Şimdi Brian setini de açalım. Sonra arabaları tek tek açmaya başlarız. Bu bana Toms'dan geldi. Sağ olsunlar. Biliyorsunuz Instagram'da da YouTube'da da videosunu paylaştık. Türkiye'ye Allah Türkiye'ye sipariş veremezsiniz. Türkiye siparişleri zaten kapattırıyorum onlara. Çünkü adamların zaten kargo bedeli yirmi euro dostlar. Siz o yirmi euronun üstüne on euroluk ürün almanız aşırı saçma yani. Bir de tamamından vergilendirildiğiniz için artık. O yüzden ama yine de e, bunları anlamayıp sipariş veren küçük arkadaşlar olacağı için ben komple kapattırıyorum onlara. Avrupa'da tanıdığınız varsa onlara söylersiniz. İşte bu. Biliyorsunuz Night Racer setimizde üç yüz elli Z'miz, G T üç R S'imiz, De Tomaso Pantera'mız, Chevy Impala'mız ve R otuz üçümüz var. R otuz üç ilk filmden. Bu arkadaş beşinci filmdeki bir araba. Bu da yine beşinci filmden. Bu arkadaş onuncu filmden. Bu arkadaş da Tokyo Drift'te D K'in, Drift King'in arabası zaten biliyorsunuz. Bu sete geldiğimiz zaman hepsi Brian'ın arabaları zaten. Hepsi birbirinden efsane. İkinci film, yedinci film, ilk film, altıncı film ve ilk film. Şimdi bu arabaları ben normalde hiç yapmadığım bir şekilde, e, şeyle açacağım. Paket bıçağıyla açacağım. Çünkü Instagram'a da video çekeceğim. Ve Instagram'a farklı video fikirlerim var. O yüzden başlayalım. Çok şükür hepsini açtık ya. Vallahi ömrümden ömür gitti. Nasıl katlanıyormuşsunuz buna siz? Ben anlamadım ki. Katlanılacak bir çile değilmiş bu.
Bu da paslanmış bu arada. Bunu hemen atıp yenisini almam lazım. Çünkü bir yerime bir yerime girerse hazır boş yere tetanoz olmayak. Evet. Bu setten başlayalım ve setin en sevilmeyen arabasından. De Tomaso Pantera. beşinci filmdeki tren sahnesinden dostlar. Trenden atlayan arabalar var biliyorsunuz. Bu ve bir Ford G T. Hemen bakalım detaylarına. Ön tarafımızda gördüğünüz gibi detaylar yerinde. Zaten filmdeki arabayla birebir. Bence güzel bir araba ama kimsenin hoşuna gitmedi herhalde. O yüzden raflarda dolu dolduruyordu biliyorsunuz. Bu arabalar şoklara geldi. Şoklarda hep bundan kalıyordu. Ama şöyle de bir gerçek var. Ee, bu setin bu setler yirmi dörtlü koli halinde geldiği zaman eskiden farklı dağılımları oluyordu. Bu sette de o farklı dağılım vardı. Ee, o yüzden belli araçlardan daha az vardı harbiden. Ama mesela Brian setinde öyle yapmadılar. Bu yirmi dörtlü kolide bundan dört tane var. Geri kalan hepsinden beş tane var. O yüzden zaten dörtlü setler görüyorsunuz. Eclipse'in olmadığı. Ama Toms'da bunu tekli satıyorlar. Demek ki Eclipse'i de tekli koli halinde yollamışlar ki öyle bir durum gerçekleşmiş. Şimdi bu arabayla benim büyük derdim var. Araba güzel. Araba çok güzel. Filmdeki yani filmde beş saniyeliğine bulunsa da Brian sürüyordu biliyorsunuz. Tabanımız metal mi? Taban plastik, evet. Ama bu arabayı daha önce arka farı ola, olduğu bir şekilde de piyasaya sürdüler. Ve burada niye yok yani? Hele bir de özellikle hani gümüş, gümüş kart araçlarda artık bir standart oturtmaya başlamışlardı. Ön arka farın olacağına kesin emin oluyorduk. Bu sette iki tane arka far olmayan araba var. Ki bunu daha önce arka farlı bir şekilde de üretmelerine rağmen. Bu savaş suçudur benim gözümde. Metal taban. Yani zaten bunun premium olacağı belli. Ki zaten de iki bin yirmi beş yılında ki premium setlerden birinde bu arabayı göreceğimizi ben Instagram'dan da YouTube'dan da video atarak belirttim. Short attım iki taraftan da. Önde detay yokmuş gibi duruyor ama farlarımızda detay var aslında. Boyamız hani opak, mat, ilginç bir renk. Gerçekten güzel bir renk. Arkamız da gayet detaylı. Işığımız azaldı. Bu jantları ben bayağı seviyorum. Bir tık dokuz yüz on bir jantı aslında ama uyuyor yani muscle car'lara da. Şimdi bu araba hakkında size bir bilgi veriyorum. Bunun tabanı metal. Bu tabanı metal olması ne demek? Bunu zaten regular olarak görmeyeceğiz ama premium olarak görme ihtimalimiz aşırı aşırı yüksek demek. Yani iki bin yirmi beş yılında bir premium sette bu olabilir. Ya da o filmde biliyorsunuz bir de sarımsı yeşilimsi bir üç yüz elli Z var. Onu görebiliriz. Bunlar gayet olası şeyler. Başka Fast and Furious'ta önemli bir üç yüz elli Z var mıydı?
Yoktu. Ama bir pop culture'a Need for Speed üç yüz elli Z'si oturmaz mı? Yeş-, yeşil olan biliyorsunuz Underground ikiden. Neyse çok boş yaptım. Need for Speed demişken de Hot Wheels bu sene Premium M üç G T R çıkarıyor. Most Wanted soru işareti. Yorumlara bekliyorum düşüncelerinizi. D K'nin arabası. Jantlar bence gayet güzel. Filmdeki nasıl da hatırlamıyorum ama muhtemelen yine Five Spoke'tur. Ee, yani arabaya aslında body kit'e alakalı mı bilmiyorum. Çok hatırlamıyorum çok yani. Ama benziyor. Asıl buradaki problemimiz bizim yine bu arka farın niye olmaması. Ki üç yüz elli Z'nin arka farı sadece kırmızı bir üçgen yani. Yani detay metay da yok. Orijinalinde bile yok arabanın detay yani. Kırmızı üçgen atacaksın abi. Ayıp ya. Ama burada şu kaput maput falan muhtemelen oralara çok dekal gittiğinden arka farı salmışlar. Tavanda var çünkü, kaputta var. Çok güzel araba. Kartonetleri göstermedim ama şuradan görüyorsunuz zaten <laughs> diye şey etmedim, haberiniz olsun. R otuz üç. Bu ilk filmde Vince kullanıyordu galiba. G-Ready detayları. Grady mi, G-Ready mi? Oğlum nasıl okunduğunu hala çözemedim. Biliyorsunuzdur siz, yazın bakayım. Gerçi bilmiyorum, ben, ben bilmiyorsam siz bilebilir misiniz? Premium olarak da gördüğümüz bir araba. İlk defa uzun kart, yani yarı premium olarak görüyoruz. Gümüş seri olarak görüyoruz. Detaylarımız premium'a göre az gördüğünüz gibi. Şu sis farları falan. Yani hadi izin verelim ya. Ama şu egzoz gerçekten çok kötü duruyor, sapsarı yani. Ciddiyeli çok kötü duruyor. Ya tab- hani tabanını siyah yapacaksın abi, bir şey yok ki. Tabanını siyah yapacaksın sadece ya. Zaten boyanıyor, siyah boyansın. Tabanı da şu egzoz bir siyah gözüksün. Ya da griye boya, zamak kalsın o egzoz. Neyse. Ama güzel. Tabii ki Escort'la başlıyoruz. Şöyle söyleyeyim. Ben yirmi yıllık belki koleksiyonerlik hayatım boyunca ve hani Hot Wheels iki bin on üçte falan lisans alındı galiba. iki bin on üçten beri de ben koleksiyon yapıyorum. Ama hiç ne Brian'ın Eclipse'ini ne Brian'ın G T R'ını, Brian'ın Supra'sını aldım birkaç defa. Ama hepsi yok oldu. Bunu zaten ikinciye görüyoruz. Ne de bunu ne de Escort'u. Bu, bu beş arabanın hiçbirinde hiçbir zaman almamıştım. O yüzden bu set benim için değerliydi diyeyim. Yani zaten Brian olması çok ayrı. Hani bir tık Dom'un evrenine döndü biliyoruz ama yani herkes Brian için izliyordu o filmi bence yani. O yüzden Brian gittiğinden beri kimsenin umurunda değil filmler. Neyse. Bu arabayı zaten sık sık görüyoruz biliyorsunuz. Evet, farklı jantla görmüş olduk şu anda çünkü artık uzun kartlara sabit jant koyuyorlar biliyorsunuz. üç dört tane sabit jant var. Onları dönüp dolaştırıp uzun kartlara koyuyorlar. Bir tık daha detaylı saydıkları için o jantları. Yani daha önce görmediğiniz bir araba değil bu açıkçası. Ama bence yine de güzel. Gelelim beyaz Supra'ya.
Filmdekiyle alakası yok aslında. Filmdeki çünkü stok bir Supra'ydı. Bu body kitli. Da yani çok büyük üstüne konuşabileceğimiz bir şey de yok aslında. Ama zaten dekali olmadığı için de detayını koymuşlar sağ olsunlar. Bir plaka, Pol Mol diye bir plaka giderdi bence. Bunların kartonetlerine bir bakalım yani bu şekilde. Hepsinde hepsi aynı olmakla beraber araba değişiyor zaten biliyorsunuz. Bu yeni gümüş seri formatında. Gelelim Eclipse'e. Tabanımız metal. Çünkü bu arabayı bu zamana kadar sadece premium ve uzun kart olarak gördük. Premium ve gümüş seri olarak gördük. Ama bundan önceki gümüş serilerde bu kanat bitişikti. Silvia'larda da öyle yapıyorlar. Ee, gümüş seri ve regular'larda kanat metal ve bitişik oluyor. Premium'larda kanat ayrı oluyor. S on beşlerde. Mona Lisa'da da öyle. Şu an çıkartabileceğim mi bilmiyorum ama. Bak burada plakamız var. Filmdeki aynı plaka herhalde. Bunun detayları çok yerinde olmuş. Şu kanat olayı ilk defa görüyoruz. Uzun kart bir, bir gümüş seri bir halde bu şekilde kanadı olmasını Eclipse'in. En detaylı olan bu olmuş bana göre. Yani buna bile plaka koymuşken şuna bir plaka yakışırdı bence ki ki Escort'ta da plaka var. Gelelim Supra'ya. İlk filmdeki Supra'ya diyeyim daha doğrusu. Bunun renk tonunu e, bir tık koyulaştırmışlar önceden gördüklerimize göre. Bence daha doğru bu renk tonu gibi. Detaylarımız aynı zaten. Bu jant olmuş mu derseniz muhtemelen şununla şunun jantı farklı olsun diye öyle bir şey yaptılar. Tamamen aynı araba olmasınlar diye. Zaten aynı set içinde iki Supra bir G T R görmemiz bizim yani nasıl bir durum hiç bilmiyorum. Hot Wheels hani bize damlalıkla damlatırken yemeği bir anda sahur son iftar masası kurdu yani tek seferde. Gayet güzel. Ama şu taban kanadın bir premiumunda bile öyle değildi galiba zaten ya. Ya da bilmiyorum. Premiumunun burası gümüş olabilir. Gayet güzel. Bak benimkinin farları çok yerinde değil. Detaylarımız yerinde. Tabii ki şuradaki sponsorluklar yok. Hepsiyle tek tek anlaşma yapmayacakları için.
Gayet güzel bir araç kendisi. Şimdi bu setin akıbetine geçelim Türkiye'deki. Bence olan şu dostlar, biliyorsunuz senenin tam sonuna doğru denk geldi ve şu anda büyük bir Mattel zammı konuşuluyor. Yani yüzde otuzlardan kırklardan, daha çok kırklardan bahsediliyor. Ve hani zaten bu seti stoklu bir şekilde alan kimse raf fiyatına vermek istemiyor. Onu geçtim. İki hafta sonra bir de hani Aralık on beşten sonra geldi bu setler. İki hafta sonra da zam gelecek zaten diye düşünüp o yüzden birçok insan elindeki stoğu hiç satmamış gibi geliyor bana. Yani yeni yıl başladı. Zamların akıbeti bir belli olsun. Setler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar. Birçok birkaç insandan daha haber geliyor. Setler geliyor, setler geliyor diye. Ama ilginç bir durum oldu yani. Bir Boulevard seti var biliyorsunuz. O da hiç ortada yok. Sadece Piccolo sattı. O kadar. Modern Classics geldi bayağı bir yere. Bulamadıysanız Facebook gruplarında ya bin dört yüz bin beş yüz gibi fiyatlara bulursunuz rahatça. Eğer alamadıysanız. O şekilde. Şimdi diğer Japonlara bakalım. Ya bu Japon değil de işte. Diğer setlerdeki sevilen, arzulanan arabalar da bunlardı. Gördüğünüz gibi bunun da tabanı metal. Bunu da yakında premium olarak görebiliriz. Yani görelim zaten abi. Niye görmüyoruz ki? İçi boş gibi gözüküyor şurası. Işık geri gel. Monitörümün ışığını kullanıyorum da bir tık. Dom abimin R X serisi bu çok hafif ya. Daha doğrusu o öbürü çok ağırdı. Bu zaten gördüğünüz, bu zamana kadar görmüş olduğunuz bir araba. Suki'nin eski bini. Bence en ikonik arabalardan bir tanesi serideki ya. Seviyorum bu arabayı. Ve meşhur Jetta. Bu set ilk çıktığında ne kara borsa oldu bu araba ya. yüz elli liraya satılan arabayı üç yüz elliye dört yüze falan satmaya çalışıyorlardı. Benim enayi kız arkadaşım canım benim de aldı. Ben bulamadım, bulamamış olduğum için sağ olsun. Hadi gittim ben. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hangi arabayı en çok beğendiniz? Yaptığım yorumlar hakkında, daha doğrusu bu zam hakkında ne düşünüyorsunuz? Brian setinin ortaya çıkmaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz hangilerini satın aldınız? Bunların hepsini yorumlara bekliyorum. Haydi bye.